Hocam Celal Erbay hocamız, Profesör Doktor Celal Erbay hocamız 23. dönem milletvekili. Aynı zamanda Doğu Türkistan davasında 20 senedir bizimle beraber mücadele vermektedir, hepinize malum. Ayrıca Satık Burahan İlim ve Medeniyet Vakfı'nın mütevelli heyeti başkanı. Kendilerini bir iki kelimeyle muciz bir dua ile tamamlamasını.
Hepinizi mahzun gönlümle selamlıyorum mazlum kardeşlerim. Rabbim sahibimiz olsun. Şunu hiç unutmayın. Onun sahipkarlığı olmazsa, o himaye etmezse, o sahip çıkmazsa yol alamayız. O Yusuf'u korudu kuyunun dibinde. O himaye etti Yunus'u balığın karnında. O açıl dedi, açıldı Kızıldeniz, yürüdü Musa. Vardı sahile, onu takip eden büyük düşman bütün ordusuyla birlikte yok oldu gitti. Ümitsizlik yok. Ümitsizlik yok. Biz sözden de ümit sahibiyiz. Eğer biz Efendimizin talimatı doğrultusunda, tasvibi doğrultusunda, belirlemesi doğrultusunda yumruğumuzla durduramıyorsak, sözümüzle durduramıyorsak, bizim gönlümüzden herkes korksun. Bizim gönlümüz kurtuluşların, zaferlerin karargahıdır. Zaferler önce gönülde kazanılır, gönülde. Bizim gönlümüzden de korksunlar. Bizim imzamızdan da korksunlar.
Şimdi ben elimi açıyorum. Yalvarıyorum Rabbime. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Senin adınla sana sığınarak birlikte yalvarıyoruz sana Rabbim.
Amin.
İlahi, senin yardımının, senin bize sahip çıkmanın temelinde bizim gönül olarak, ruh olarak, karakter olarak, şahsiyet olarak sana teslimiyetimiz yatar.
Amin.
İlahi, ne olur önce her birimizi kendine has kul belle Allah'ım. Ya Rabbi, her birimizin gönlünü kendi imanının vatanı kıl Allah'ım. Bize öz yurdumuzdan önce bize lazım olan senin varlığına, senin birliğine, senin sevgine gönlümüzü vatan kılmaktır. Bunu bize nasip eyle Allah'ım.
Amin.
İlahi, senin varlığına, vahdaniyetine gönlünü vatan kılan 40 yiğit artı Hazreti Ömer'le birlikte huruc ettiler, çıktılar. O güzellikleri bize de getirdiler. Doğu Türkistan'a da getirdiler. Urumçi'ye de getirdiler. Kaşgar'a da getirdiler ya Rabbi.
Amin.
İlahi, bizim buradaki sayımızı sen biliyorsun. İlahi, ne olur lütfeyle. Tekerrür etsin senin nusretin.
Amin.
İlahi, bizim ahımızı duyuyorsun ya Rabbi.
Amin.
Kardeşlerimizin o toplama kamplarındakine ahını duyuyorsun ya Rabbi. O benim bacımın, o benim anamın, o benim kız kardeşimin ahını, ızdırabını duyuyorsun ya Rabbi. Ya Rabbi, ne olur nusretinle karşılık ver Allah'ım. Sen duaları kabul edensin, dualara isticap edensin, karşılık verensin. Ne olur ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, bizim halimiz senin rızana muvafık değil olabilir ya Rabbi. Biz sehv içerisindeyiz, hata içerisindeyiz. Ya Rabbi, bizim nefsimiz bize kabarık geldi. Bize galip geldi. Biz birbirimizi seven olmadık. Biz birbirimiz için hatırımızdan, biz birbirimiz için kinimizden, nefretimizden vazgeçer olmadık Allah'ım.
Ya Rabbi, bütün samimiyetimle arz ediyorum. Ya Rabbi, şu andaki gönlümü sen biliyorsun Allah'ım. Yalvarıyorum Ya Rabbi, ne olur bizi önce kendine layık mümin kıl, muvahhid kıl.
Amin.
Elçin Muhammed Mustafa'nın varisi olabilecek seviyede, seciyede, şahsiyetli, onurlu, itibarlı, gayretli mümin kıl Allah'ım.
Amin ya Rabbi.
Ya Rabbi, ondan sonra dünya korksun bizden.
Amin ya Rabbi.
Yürürüz Ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Yürürüz Ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Onların tesis ettiği setler ayaklarımızın altında ezilir, çiğnenir Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, bizi bize bırakma Allah'ım.
Amin.
Ne olur Allah'ım, bizi bize bırakma Allah'ım. Bizi Efendimiz'e bağışla Allah'ım.
Amin.
Bizi bağışladın Yunus Aleyhisselam'a, sabırla kendisini denediğin Eyüp Aleyhisselam'a, bir kuyunun dibinde hesaba çektiğin, imtihan ettiğin Yusuf Aleyhisselam'a ve onların hepsinin lideri, rehberi, önderi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme bağışla Allah'ım.
Amin ya Rabbi.
Bizi birbirini seven, bizi birbirinin hatırını sayıp kendi arzularını öteleyen kişilerden eyle Allah'ım.
Amin ya Rabbi.
Ya Rabbi, bizi kendilerine sığınan muhacirlere göğsünü açan, onlara lokmasını bölüşüp onları bağrına basan o ensar kıl Allah'ım.
Amin ya Rabbi.
Ya Rabbi, bu diyar Osmanlı diyarıdır. Bu diyar Fethi Mübin'in sembolüdür. Ya Rabbi, bizler ev sahibiyiz. Zulmün, ızdırabın endişesi içerisinde bize sığınanlara, muhacir kardeşlerimize bizi ensar kıl Allah'ım.
Amin ya Rabbi.
Onlar da bizimle beraber, onlar da ensara dönüştürsün, onlar da ensara dönüştür. Hep birlikte haykırıyoruz, bütün mazlumlara göğsümüzü açıyoruz ve öncelikle Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizi sen himaye ile koru. Onlara bir şeyler yapabilmenin şuurunu, idrakini, gücünü, kuvvetini bize ver Allah'ım.
Amin ya Rabbi.
Ya Rabbi, sana ne kadar yalvarsak azdır ilahi. Zaten yalvarmaya da yüzümüz yok. Elimizi yüzümüze perde ediyoruz. Elimizi siper ettikten sonra onun arkasından mahcup mahcup sana yalvarıyoruz Allah'ım.
Amin ya Rabbi.
Ya Rabbi, ama bu mazlum kardeşlerimiz için yalvarınca biraz daha, biraz daha cesaretli yalvarıyorum Ya Rabbi. Ne olur onları himaye eyle Allah'ım.
Ya Rabbi onları bu beladan kurtar Allah'ım. Ya Rabbi senin gücün, kuvvetin her şeye yeter Allah'ım. Sen her şeye kadirsin Allah'ım. Sen her şeye kadirsin Allah'ım. Ne olur, ne olur kapanan mescitlerimiz tekrar açılsın. Ya Rabbi tekrar oraya gidelim, gelelim. Ama münafıklara, zalim Çin'e sözcülük yapmak için değil, onu aklamak için değil, onun zulmünü, ızdırabını dünyanın göz önüne serebilme imkanını bize lütfeyle Allah'ım.
Amin ya.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Size tek sözüm vardır. Burada siz yiğitler birbirimizin kardeşi olmadan dağılmak yok. Birbirimizin iman kardeşi olacağız. Aynen Ensar misali, muhacirin misali tekrar ahdimizi yenileyeceğiz. Rabbimize olan sözümüzü yenileyeceğiz ve gönlümüzü ona teslim ederek efendim tabir caizse sefere hazır olacağız. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Rabbim sahibiniz olsun. Rabbim sizi şeytanın şerrinden korusun. Rabbim sizi nefsinizin şerrinden korusun. Rabbim her birimizi vesvesecinin şerrinden korusun. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Ahiru kelami bi kavli Allahu Teala. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, şehitlerimizin ruhu için, Urumçi şehitlerimizin ruhu için, ondan öncekilerin, ondan sonrakilerin ruhu için, şu anda zulüm ve eziyet altında olan kardeşlerimizin felah bulması için, kurtuluşu için, Allah rızası için, burayı bize vatan kılan dedemiz Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin ruhu için, onun emanetinin tekrar bize kıblegah ve secdegah olması niyazıyla El Fatiha.